Kemoterapi gören, e, medikal onkoloji ilaçlarının yan etkisiyle saçları dökülenlere de yaptığınızı biliyoruz.
Evet. Evet efendim.
E, şimdi onların tabii ki çok daha farklı. Tamam, sonradan çıkıyor, hatta çok daha gür çıkıyor ama o dönemi geçirirlerken çok mühim.
Evet. Korkunç.
İzleyicilerimizin arasında da mutlaka var. Onlarda bu süreç nasıl işliyor?
Ee, bir kere her şeyden önce dediğim gibi bu yani saç aslında e, dışarıdan bakıldığında sadece bir kıl gibi bir e, organik bir nesne gibi duruyor ama aslında e, muazzam.
Özgüveni çok etkiliyor.
Yani e, medeniyetin başlangıcından bugüne kadar saça her toplumda, her kültürde çok başka anlamlar, gerek ekonomik, gerek kültürel, gerek sosyal çok ciddi anlamlar yüklemiş ve bu bizim bilinçaltımızda kodlanmış aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı.
İnsanın birincisi psikolojik altyapısının, sokağa çıktığında özgüveninin e, ve de statüsünün en büyük göstergesi aslında saçı. Bunu ancak kaybedince fark ediyor.
Hı.
Özellikle bu ve anlattığınız sebeplerden kaynaklı saç kaybı yaşayan insanların e, psikolojik anlamda çok etkilendiğini ben bizzat birebir e, şahit oluyorum.
Hı hı.
Onlara yaptığımız uygulamalar sonrası aldığımız geri dönüşler inanın bu işi gerçek anlamda yapmak amacımız olan para kazanmaktan çok daha kıymetli.